Bütün maçlar stresli, bütün maçlar çekişmeli geçiyor. Dolayısıyla taraftarımızdan özellikle bundan sonraki süreçte daha pozitif olmalarını rica ediyoruz. Bu takım ligde kalacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın, Allah'ın izniyle tabii ki. Çünkü çok mücadele eden bir grubumuz var. Çok isteyen bir grubumuz var. Geçen hafta çok güzel bir galibiyet aldık. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok mücadelenin çok üst düzey olduğu bir maçı oynadı iki takım da. on kişi kalmamıza rağmen oyuncularımız çok iyi mücadele ettiler, direndiler. Hatta son dakikalarda bulduğumuz iki net pozisyonda atabilsek belki de buradan üç puanla dönecektik. Oyuncularımızı kutluyoruz. Zor bir deplasman, formda bir son haftalarda başarılı bir Urfa var karşımızda. Buna rağmen bir puan deplasmanda iyi bizim için.
Yolu da açmasın.